Merhaba arkadaşlar, ee, YouTube Big Param kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar şöyle beş tane Ponzi sistemin kazancından bahsedeceğim. Hangi Ponzi hangisi daha iyi e, kazanç sağlıyor daha doğrusu, onlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, Nakit Kral'a bakalım. Hatta beş tane değil de dört tane uygulamaymış. Pardon, ben bir tanesi fazla. Şunu atalım dışarıya kalsın. Atıyoruz, gitmiyor bu sefer. Şunu bir dışarıya çıkaralım arkadaşlar. Heh, kafamız karışmasın. Şimdi arkadaşlar dört tane uygulamamız var. Biri Nakit Kral, diğeri Ai Serveti, diğeri Toshare, diğeri Paylaşılan Nefes. Arkadaşlar e, şimdi bu dört tane uygulamayı da hep beraber birlikte e, kontrol edeceğiz. Paketlerine bakacağız. Hangisi ne kadar kazandırıyor, ne kadar bekletiyor. Bunların hepsine birlikte karar vereceğiz. Gelin isterseniz uygulamaya birlikte bakalım. Açalım. Öncelikle Nakit Kral'dan başlayalım. Arkadaşlar Nakit Kral'ın V I P'e bastığınız zaman ortada V I P var. V I P bir benim aldığım ürün, iki yüz liralık ürün alıyorsunuz. E, günlük size sekiz lira ücret veriyor. sekiz, on altı, yirmi dört, yani aylık iki yüz kırk lira veriyor. iki yüz liraya iki yüz kırk veriyor arkadaşlar. Bunu bir yere not alın bir kere. iki yüz lira iki yüz kırk lira demek ki size ayda kırk lira e, bir kar marjı veriyor. Hemen e, diğerine bakalım. Toshare'a bakalım arkadaşlar. Toshare ne veriyor? Toshare herhalde. <laughs> İngilizcemiz de çok olmadığı için kusura bakmayın. Hemen e, buradan geri yapıyoruz arkadaşlar. Sürekli bize bir tamam kullanmak diyelim. Hadi kullandık. Tamam. Buradan üyeye basıyoruz arkadaşlar. Üyede mesela e, burada kilitli alanlar var. Ben burada hiç almadım. Sadece bir defa aldım. E, şöyle nasıl oldu? Herhalde promosyon mu geldi? Öyle bir şey de tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Şimdi dört yüz liralık alımı arkadaşlar size günde yirmi dört T L veriyor. En düşüğü dört yüz liralık. Ee, dört pardon yirmi dört çarpı otuz desek yedi yüz yirmi lira size para veriyor arkadaşlar dört yüz liraya. Ee, bence gayet mantıklı. Hatta siz bunu mesela örnek veriyorum ki yedi yüz yirmiyi ikiye böldüğünüz zaman yedi yüz yirmi bölü iki bölü iki yedi yüz yirmi bölü iki dediğimiz zaman üç yüz altmış lira eksi iki yüz dediğimiz zaman arkadaşlar yüz altmış lira size ücret veriyor burada. Tabi burada iki yüz liralık ürün olmadığı için mecburen dört yüz liralık almak zorundasınız. Ee, o şekilde kazancınız olursa ne kadar oluyor? Mesela yedi yüz altmış eksi dört yüz üç yüz altmış T L size kazanç veriyor arkadaşlar. Şimdi e, paylaşılan nefese gelelim.
Bu uygulama da yeni açıldı arkadaşlar. Ee, ya kimisi iyi bahsediyor, kimisi kötü bahsediyor. Biz yine de anlatalım. Hani biz de biz bizim sadece sadece e, karşılaştırma, kıyaslama olarak biz e, paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi yüz elli liralık bir şey için, yatırım için günlük on lira kazanç veriyor. on çarpı otuz dediğimiz zaman üç yüz lira yapıyor. Eksi yüz elli dediğimiz zaman e, aylık yüz elli liralık bir yatırıma yüz elli liralık bir kazanç sağlatıyor arkadaşlar. Yani bence uygun, makul bir yatırım. E, ondan sonra geldik. Şimdi Ai servetiye bakıyoruz arkadaşlar. Ai serveti de mesela e, yüz yirmi liralık bir yatırıma, bunda iki yüz yok. yüz yirmi liralık bir yatırıma çarpı ne kadar veriyor bize? yedi nokta doksan iki. yedi nokta doksan iki çarpı otuz. iki yüz otuz yedi nokta altı eksi yüz yirmi diyoruz arkadaşlar. Size aylık kazancı yüz on yedi nokta altı. sekiz yüz liralık bir ürüne mesela ne kadar veriyor? elli dört lira veriyor. elli dört çarpı elli dört çarpı otuz desek bin altı yüz yirmi lira veriyor arkadaşlar. Hemen hemen yarı yarıya. Yine diğerleri de aynı şekilde. Mesela iki bin liralık aldığım zaman yüz otuz altı nokta sekiz, yüz otuz altı nokta sekiz pardon sıfır sekiz çarpı otuz, yüz otuz altı nokta sıfır sekiz çarpı otuz, dört bin seksen iki T L. Yani iki bin seksen iki T L size para kazandırıyor. altı binlik ürünle bakalım arkadaşlar. dört yüz yirmi dört yüz yirmi çarpı otuz on iki bin falan yapıyor. on iki bin altı yüz yapıyor. altı bin çıkardığın zaman altı bin altı yüz yapıyor arkadaşlar. Ee, bir bakalım. Burada ne var? Almayacağız arkadaşım. Biz zaten almışız sizden. on iki bin liralık ürün var arkadaşlar. Bir de yirmi beş bin liralık ürün var. Hani yirmi beş bin liralık ürün alın, alınır mı? Ben olsam almam. Çünkü Ponzi sistem ne zaman kapanacağı belli olmuyor. Neme lazım arkadaş. Şimdi ne veriyor bu? Ee, günlük bin sekiz yüz on bir veriyor. Çarpı otuz dediğimiz zaman elli dört bin üç yüz otuz. Aslında çok güzel kazandırıyor ama işte yani riskli bir olay arkadaşlar. Ben yani ben olsam girmem. Yani e, sizi bilmiyorum. Hani siz ne, ne derece gözü karasınız onu bilmediğim için. Şimdi buraya geldik. Burada en yüksek ürün bence yüz bin liraydı. Aynen şurada arkadaşlar görüyorsunuz maşallah. Tıbbi sağlık izleme oksijen makinesi. Bakalım ne kazandırıyormuş bize.
yüz bin liralık ürün için günlük kazanç sekiz, günlük kazanç sekiz bin üç yüz otuz dört T L. sekiz bin üç, ya ben bu ürünü alsam otuz dört T L çarpı otuz desek iki yüz elli bin lira veriyor arkadaşlar. Yani yüz bin lira ürün alıyorsunuz, size ay sonunda iki yüz elli bin lira para veriyor. Yani e, bunu hangi sistem verir, nasıl verir bilmiyorum ama ben zannetmiyorum arkadaşlar o güne kadar süreceğini. Bakalım ana parasını ne, ne kadar zamanda çıkarıyor. sekiz bin üç yüz otuz dört pardon yüz bin bölü sekiz bin üç yüz otuz dört desek arkadaşlar parasını on iki günde çıkarıyor. Ondan sonra size kar ver-, vermeye başlıyor. Burada elli bin liralık bir ürün var. Yani bunlar arkadaşlar çok uçuk rakamlar. Ben bilmiyorum hani ben ee, giren var mıdır bu işte, bu iş yani bu paketleri alan var mıdır bilmiyorum ama çok yüksek fiyatlar bunlar. Hani bizim alacağımız en fazla en fazla bilemedin yedi yüz, bilemedin iki bin lira. Yani bizim ancak gücümüz bunlara yeter. Bunun dışında biz maalesef alan yapamayız. Paylaşım nefesle arkadaşlar yeni çıktı, hemen hemen bir hafta falan olacak neredeyse. Bize de buradan bir tane e, küçük bir tane cihaz verdiler. Sonra iptal oldu. Ne oldu bilmiyorum. Yani bu da bu şekilde davet ediyorsunuz. Ekip var burada, para çekim işte, e, kendinizle ilgili bilgiler falan var. Burada banka hesabı, şifre değiştirme hakkımızda gibi. Ana sayfaya bakalım. Ana sayfada dediğim gibi arkadaşlar yüz binlik ürün var. yüz bini gördükten sonra kar marjı falan filan benim bayağı, zaten bir de niyetliyim. E, kafa bayağı gitti. <laughs> E, şimdi ne açacaktık? Nakit Kral'a bakalım. Nakit Kral'ın en yükseği en şu anda V I P altıya arkadaşlar. otuz bin liralık yatırım yapıyorsunuz. E, otuz iki bin yirmi şey pardon seksen üç nokta otuz beş saatlik e, yirmi görev veriyor. Çarpı yirmi desek bin altı yüz altmış yedi. bin altı yüz altmış yedi çarpı otuz desek elli bin on. Ee, yine otuz bin lira kazancınız arkadaşlar. elli bin on lira size para veriyor. Vallahi bunlar güzel rakamlar da işte o paralar var mı? <laughs> O biraz sorgulanır bizde. Ee, bunda da yine dediğim gibi arkadaşlar check-in yapıyorsunuz. Aldığınız pakete göre size T L veriyor. Zaten siz mesela örnek veriyorum. Adam e, icabında şu V I P altıyı almıştır. V I P altıyı alan adam, alan adam da mesela altı lira ne ki? <laughs> Yani çok komik bir para gibi kalıyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi gerçekten e, bu paralar çok riskli, çok yüksek. Çok dikkat etmek lazım. Yani otuz bin lira az değil. otuz bin lira bugün otuz bin Bölü dört iki yüz desek yani yedi maaşımız yapıyor. Yani ben de şu anda asgari ücrete çalışıyorum. Yani gerçekten bu videolardan da belki hani diyorum bir izlenme falan olur. Belki ileride bir YouTuber falan olabiliriz. Hani bilmiyoruz tabii. Belki yarıda bırakabiliriz, bilmiyoruz ama gerçekten arkadaşlar ev yetiş ev e, yani ev geçindirmek çok zor. Çok zor, çok zor. Gerçekten çok zorlanıyorum. İnşallah Allah yardımcımız olur. İnşallah biz de buradan bir parça ekmek yeriz diye ümidiyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben daha önce Valero'daydım. Valero mağduruyum. sekiz bin lira para kaybım vardı orada. Ondan sonra arkadaşlar ben sürekli bu işi yapmaya başladım. Nasıl bu işi yapmadım? Yapmaya başladım. Size onu anlatayım. Ben burada insanların zarar etmesini kesinlikle istemiyorum. Kesinlikle gözüm gönlüm razı değil. O yüzden size sürekli yeni videolar paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeni videolar paylaşırken de nelere dikkat edeceğinizi ben tüm ayrıntısına kadar aktarıyorum. Lütfen lütfen arkadaşlar çıkan videolarımda e, nelere dikkat, dikkat etmeniz gerekiyorsa ben size bunların hepsini teker teker anlatıyorum. O yüzden ben sizin bu işten zarar etmeden karlı bir şekilde nasıl çıkacağınızı püf noktasının hepsini söylüyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Ee, malum biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Ben, ben de niyetliyim. İnşallah e, iftarda orucumuzu e, icra mı edeceğiz? Öyle bir şey vardı. <laughs> Tam olarak ben de unuttum. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ama e, dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle fazla yatırmayın, kurbanınız olayım. Yani bu sistemler gerçekten sıkıntılı sistemler, balon sistemler. Yani bir sistem dört ayda gidebilir, dört yılda gidebilir, dört günde gidebilir, dört saatte gidebilir. Bunları göze alarak yatırımınızı yapın. Ona göre paranızı kazanın. Ve her paylaş, paylaşacağım yeni videoda da size birkaç tane püf nokta söyleyeceğim arkadaşlar. Onları mutlaka mutlaka dinleyin ki zarar etmeyin. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olun, videomu beğenin ve bir sonraki videoyu paylaşmama vesile olursunuz bu şekilde. Saygılar, selamlar.